Herkese merhaba. Windows'ta, Windows Update'te şeyi kapatmak istiyorum. Windows Update'i kapatmak istiyorum çünkü sürekli güncellemeler geliyor. Güvenlik güncellemeleri, driver güncelleme- güncellemeleri falan geliyor. Ben de bunları istemiyorum çünkü bilgisayarım yavaş. Bilgisayarım eski, kaldırmıyor. Sürekli güncelleme geldikçe kasıyor, donuyor. Ee, haliyle e, bilgisayarda yetersiz kalıyor. İşlem yapamıyorum. O yüzden bilgisayar, Windows Update'i devre dışı bırakmak istiyorum. Ama Windows on buna izin vermiyor. Her ne kadar gelip hizmetlerde hizmetler yazıp Windows Update servisini kapatsam bile yine çalışıyor, bir şekilde açıyor kendini. Burada gördüğünüz gibi bunu her ne kadar kapatsam bile, devre dışı yapsam bile, durdurursam bile yine bir şekilde çalışıyor. Bu da işe yaramıyor haliyle, yine güncellemeleri yapıyor. Ee, bir diğer seçenek de internette araştırdığımda gpedit M S C diye bir şey var. Ee, şöyle bir bilgisayar arayüzü var. Buna girdiğimde açılırsa, tabii açılacaktır birazdan. Ee, bu grup e, ilke ilkesi de e, çoğu bilgisayarda yok. Hangi bilgisayarlarda yok? Örneğin şeyde e, Windows Home'da, Windows Home Single Launch'ta bunlar yok. E, bu da tam bir çözüm değil. Kapatıyor ama tam bir çözüm değil. O yüzden ben bir tam çözüm istiyorum. Ne yapmam gerekiyor? İnternete giriyorum, araştırıyorum. Ne yapacağım internette? üç tane tools buldum. Birincisi ilk başta tavsiye edeceğimiz şu so sordum nokta org sitesinden Windows Update Blocker. Bu ikincisi bu GitHub'da bir yazılımcının yazdığı Windows on Man e, dosyası. Üçüncüsü de bu. Bunları üçünü de denedim. Üçü de çalışıyor. Bunlara nasıl ulaşacağız? Bir sayfasını açtığımda bir Google sayfasını aramaya ne yazmam lazım? Aramaya İngilizce harflerle daha önce yazmışım, ben buraya yazacağım yine. Windows, Windows on Disable Update, Update Tools İngilizce yazıyorum. Ee, buraya yazdığımda bu çıkıyor gördüğünüz gibi. Nasıl indireceğim? Bunu tıklayıp indirme işlemleri hızlı hızlı geçelim. Bu sordum Orkun bir de şey de var, YouTube kanalı var. Güzel bir kanalı takip edebilirsiniz. Direkt indirmeye tıklıyorum. İniyor. Aynı şekil bunu nasıl indireceğiz? Bu aşağıda hemen linkte indir var. Burada ne var? Bu setup'ını inme indirmek istersiniz. Portable, portable indirmek istiyorum. O da iniyor. Üçüncü olarak bu bu şu bu tools, bunu da nasıl in, indirmek istiyorsunuz? İndir dediğimizde Başlatıyorum, başlat diyorum buraya. Evet, şimdi üçü de iniyor. İndi. Evet, sırayla şimdi Windows Update'im çalışıyor. Şu an gördüğünüz gibi sırayla indirdim dosyaları. İlkini deniyorum. Windows Update Blocker. Geliyorum. Buna çift sağ tuş tıklayıp yönetici olarak tıklıyorum. Bunda hiç herhangi bir şey yok. Bir kod yazmanıza gerek yok. Birini bir yere girip e, update'i kapat demenize gerek yok. Bu, bu tools'la kolaylıkla yapıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Burada seçiyorsunuz. Şurayı e, bir daha eğer bir daha ihtiyacınız olsa gündem güncelleri açmak isterseniz e, şu hizmet ayarlarını koru gibi bir seçenek var. Onu seçerseniz iyi olur. Şimdi ne yapacağım? Windows Update'i e, devre dışı bırak, uygula diyeceğim. Bunda herhangi bir şey yok. Kod yazmanıza gerek yok. Basit, kolay işlemler. Evet, işlem tamamlandı. Tamamla çarpı geldi. Şimdi Windows Update'i bir daha deneyeceğim. Bakalım kapatmış mı Windows Update'i? Bir daha geliyorum buraya. Şöyle yapalım. Bir daha girip açıkta o sayfa. Güncelleştirmeleri denetle diyorum bu sefer. Gördüğünüz gibi Windows Update'i kapattığımda şuraya ne yazdı? Ee, hata verdi. Bu ayarları kuruluşunuz tarafından yönetilebilir diye hata verdi. Hemen açıyorum. Gerçekten işe yarıyor. Evet, hemen güncellemeyi kapattı. Açmak istediğimde de tekrardan açabiliyorum. Uygula, şimdi uygula diyorum. Burası yeşil olması gerekiyor. Evet, güncellemeleri açtım. Şimdi diğer tools'a bakacağım. Bu arada şunu açık kalsın yine. Diğer tools'u çalıştıralım. Bu da portable kısmını indirmiştim. Windows on Man diye bir tools, araç, araç tools demeyelim de araç. Bu araçla Windows Update'i kapatıp açabiliyoruz. Evet, buraya geldi. Burada Windows Update, Update şunu tiki kapattığımda gel brocum. Tamam. Modül yükleyiciyi de aynı zamanda kapatabilirim. Aynı zamanda Update Media hizmeti var. Onu da kapatabilirim. Tamam, kapattım. Ya da açabilirim. Bir daha deniyorum bunu. Bakalım ne yapacak. Evet, bu böyle dönüp dönüp duruyor. Bir işlem yapmadı. Tabii kapalı olduğu için böyle. Şimdi tekrardan bunu kapatıyorum. Uygulamaya gelip Enable diyorum. Bakalım hepsini açacak mı? Şimdi Şimdi bilgisayarı yeniden başlatacağız. Bakalım Windows Updates'ler açılmış mı? Bakacağız.
Evet, Windows Update'i kapatmak için uğraşıyorduk. İlki e, ya Tools kullanmıştık, olmuştu. İkincisinde de kullandık. Disable kapatmıştı. Ama açmaya geldiğinde sorun yaşamıştım. Çünkü bilgisayarı yeniden başlatmam gerekiyordu. Ve şimdi bilgisayarı yeniden başlattım ve şimdi tekrardan bakacağım. Windows Update açıldı mı? Hayır, açılmamış daha doğrusu. Bu problem oldu. Evet, üçüncü Tools'ta ne yaptı? Windows Update'i kapatma işlemi başarılı oldu ama Windows'u açma, tekrardan açmak istediğimde problem yaşamış oldum. Şimdi diğer e, tools hangisi? Diğer tools da şu. Araç diyeyim. Tools demeyelim buna. Araç diyelim. Şu an Windows Update'in aktif olduğunu söylüyor. Tabi diğer tools'la kapattığım için problem oldu. Bunu da kullanıp Windows Update'i kapatabilirim. Bir deneyeyim, bir de böyle deneyelim bakalım ne yapacak. Evet, üçüncü uygulamayla da Windows Update'e disable dedim. Şimdi bakacağım ama Windows ayarlarım bozuldu. Windows Update ayarlarım bozuldu. Diğer uygulama bozdu. Tekrar resetlemem lazım. E, sembolik olarak gösteriyorum. Bu üçüncü uygulamayı, bu üçüncü uygulamada Windows Update'e devre dışı bırakıp açabilir. Evet, şimdi tekrardan enable deyip e, Windows ayarlarımı resetlemek istiyorum. Windows ayarları resetledikten sonra tekrardan bakacağız. Evet, işlemler yaparken birkaç işlem yaptığımda e, şeyler durdu. Windows e, servisimi bozdum. Şimdi onu tamir etmenin derdindeyim. Windows Update'i açıp kapattım, açıp kapattım üç programla e, haliyle şey oldu. Hizmet zarar gördü. Şimdi tamir etme kısmındayım. Evet, şimdi Windows resetleme kodları burada. Burada bir bat dosyasına koyup şurada çalıştırdık. Şimdi bir daha bakacağız. Windows Update çalışıyor mu? Bilgisayarı yeniden başlatmam lazım ama kayıt programı var. Evet, ne yapmıştık? Ee, baştan bir de tekrarlayalım. Bu kodu aşağı indireyim. Şimdi ne yapıyorduk abicim? Ee, Windows Update'i kapatmak istiyorduk. Ne yapmak istedik? üç tane tools var demiştim. Bunları sırayla bir çalıştırayım.
Üç tane tools'um var. Birincisi bu işe yarayanlardan. İlki bunu demiştik.
İkinci olarak Windows Update on Man diye bir tools'u denemiştik.
Evet, bu üç araçla da Windows Update'i kapatabilirsiniz, açabilirsiniz. Ben ilkinde bunu kapatma açmak çok basit ve güzel oldu. Hiçbir spor problem yaşamadım. İkincisinde bu Windows onda Windows Update'i kapattım ama açmaya çalıştığımda problemler yaşadım. Problem, bu problemleri çözmek için de Windows Update servisini resetlemek zorunda kaldım ve düzeldi. Bu üçüncüsü de Windows Update'i kapatması ve açması kolay oldu. Ee, bu da bunda da sorun yaşamadım. Evet, şimdi Windows Update'i kapatmak için bir, bir, iki, üç tane tools, bunları denedim. Bunları e, kontrol ettim. Windows Update kapatılabilir mi, kapatılamaz mı? E, üçü de işe yarıyor. Windows Update'i, Windows güncellemeleri kapatıyor. E, böylelikle kolay bir tek tuşla, tek tıkla Windows Update'inizi kapatabilirsiniz. E, evet, bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.